Bir daha hiç sakın ha bana gelip üçüncü çocuk filan demeyesin Haluk. Bu gece burada son noktayı koyuyorum. Konu kapanmıştır.
Ana, nedenmiş o?
Çocuk yetiştirme konusundaki fikirlerini bir kez daha hatırladım da ondan.
Az bile söyledim betona. Erkek erkek gibi olacak, taş fırın olacak, zerre olmayacak.
Ha ben neye şaşırıyorum biliyor musun?
Ne?
Biz sana rağmen iki tane aklı başında çocuk yetiştirdik. Yani psikopat filan olmadılar.
Gönül bittim ben. Gönül mahvoldum ben, bittim ben Gönül.
Ne oldu Tuna?
Gönül ben bittim artık. Artık Tuna diye biri yok, ben mahvoldum.
Ay Tuna bir dur, ne oldu anlatsana.
Meltem, Meltem, ben yani onun arabasını çarptım.
Ha Tolga, bugün çıkarken beni de bıraksan arabasız geldim.
Aa, hayırdır Haluk abi? Arıza falan mı yaptı senin araba?
Benim arabam arıza yapmaz. Taş gibi benim arabam. Tuna'ya verdim.
Aa, siz arabanızı kolay kolay kimseye vermezsiniz Haluk Bey. Ne oldu ki?
Bu özel bir durum. Konu önemli. Orçun'un servis şoförü arabayı çok hızlı kullanıyormuş. Tuna da adamı takip edecek bakalım çocuk doğru mu söylüyor diye.
Haluk abi, ister misin Tuna Bey servis arabasını takip ederken senin arabayı çarpsın? İstemezsin galiba.
Arabayı vurdum ama olaya bir de iyi tarafından bakmak lazım Gönül.
Bunun nesine iyi tarafından bakacağız? Vurduğun araba Haluk'un arabası.
Ama servis şoförü öyle Orçun'un söylediği gibi hızlı kullanmıyormuş arabayı. En azından bunu öğrenmiş olduk. Hatta o kadar yavaş kullanıyordu ki yani servis şoförüne vurmamak için kendimi sola attım. O sırada karşıdan gelen taksiyle kafadan kafaya tokuştuk.
Ay hasar çok mu?
Yani biraz var yani, ufak bir masraf yapmak gerekebilir Meltem. Meltem, epey bir masraf yapmak gerekebilir. Arabanın önü yok.
Vermem tabii ben öyle her önüme gelene. Ben arabama gözüm gibi bakıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Tuna Bey arabanızı çarpsın ne yaparsınız mesela?
<laughs> Bir şey yapmam. Kafasını kopartırım.
Meltem, kaskosu falan yok muydu arabanın ya?
Ay var. Hani var tabii de.
Haluk gelecek dönem hasarsızlık indiriminden yararlanacak diye pek bir seviniyordu. Şimdi indirim indirim kalmadı tabii.
Bittim ben. Ya ben ne yapacağım ya? Ben nasıl söyleyeceğim bunu hala?
Tuna, bence sen yurt dışı tatiline çık. Uzun bir sürede buralara gelme. Bak ne diyeceğim, Libya'ya git. Orası senin için daha güvenli olur.
Libya'ya mı? Libya'ya mı gideyim? Ya Haluk çok mu kızar?
Ağzını burnunu kırarım.
Ya arkadaşıyım ben onun, hiç mi hatırım yok?
Arkadaş markadaş anlamam ben.
Ne diyeceğim? Siz akşam bize gelin, beraber söyleyelim.
Alıştıra alıştıra söylemek en iyisi herhalde.
Araba komple pert oldu diyelim.
Niye?
Sonradan sadece hasarlı olduğunu söylersek yumuşar belki. Hani ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi. Nasıl?
Tuna, Haluk'a arabasının komple gittiğini söylediğin anda yaşanacakları ben düşünmek bile istemiyorum.
Yasemin, arayan olursa ben şantiyeye gidiyorum.
Peki Haluk Bey. Ben de şunu Canan Hanım'a bir imzalatayım.
Merhaba uşağım.
Merhaba. İsmoş kız, ben odamıza geçiyorum.
Okşancığım sen geç dosyaları hazırla. Ben de gelirim de incelerim de. Merhaba uşağım, nasılsın da?
İsmail Bey hiç iyi değilim yani. Bakın hiç iyi değilim hem de elim ayağım titriyor ya.
Ne oldu uşağım?
Ya İsmail Bey beni çok kötü borçlandırdınız. Yani batağın içindeyim. Kredi kartlarımı kullandınız, kullandınız. Borçlarım çığ gibi büyüdü ya. Yani faizleri saymıyorum bile size.
Ya uşağım tamam o diyeceğim da borcum borçtur ya.
Ya nasıl ödeyeceksiniz İsmail Bey? Yani bir an önce artık bunu halledelim. Yakında eve haciz gelecek, kağıt geldi.
Ya durumu biliyorsun uşağım. Benim deli hatun bütün hesaplarımı el koydu da. Ama merak etme, yakında her şey düzelecek. Söz veriyorum uşağım sana ya.
Kardeşim ara kızı telefonla, randevu al. Harekete geçmek için neyi bekliyorsun ki sen?
Evet abicim, bir an önce bitirelim şu işi. Resmen yılan hikayesine döndü ya.
Kayınço, çocuklar haklı. Ya sen Damla'ya açılana kadar kız yaşlanacak, çoluk çocuğa karışacak. Oo, beyim hala otursun burada. Tamam lan arıyorum, durun. Hah, aferin ya. Bravo işte bu.
Halledeceğim bu işi.
Hadi. Dur.
Bu akşam bitireceğim bu işi. Hadi bakalım. Koç yiğit aslan, hadi hadi.
Ya İsmail Bey, benim acil paraya ihtiyacım var. Ya bakın yani ben para bulamazsam ya benim sonum hiç iyi gözükmüyor.
Ya uşağım merak etme, buluruz sana acil parada.
Ya dalga mı geçiyorsunuz İsmail Bey? Bulursan acil para. Nereden bulacağız bana para?
İhtiyaç kredisi çekeriz uşağım.
Ne ihtiyaç kredisi? İsmail Bey o kadar çok borçlandırdınız ki beni, hiçbir banka bana kredi vermiyor.
Bak ben gider bizim bankayla konuşurum. Hatta kefil bile olurum ha.
Hadi canım.
Tabii.
Ciddi misiniz siz?
Bak uşağım, bizde söz ağızdan çıkar. Söz verdim mi yaparım biliyorsun. Yalnız senden bir küçük ricam var. Benim de sana bir işim düştü de.
Aman İsmail Bey, yani yine para istemeyin de ne istiyorsanız isteyin benden, tamam.
Peki anlıyorum. Tamam görüşürüz. Görüşürüz.
Ne dedi?
Ne oldu? Bu akşam işim var dedi.
Ya oğlum sen de yarın akşam buluşalım deseydin.
Yarın akşam da annesiyle babasıyla birlikte yemek yiyecekmiş Basri.
Ya kanka randevuyu falan boş ver. Damla buraya geldiğinde enişte sana alo desin. Sen de iki duble yuvarla fırla gel hemen.
Şişt. Kayınço öyle ama küp küp içmeyeceksin. Kararında içeceksin. Eğer kararında içmezsen kayışı kopartırsın, rezillik çıkar vallahi, yemin ediyorum.
Yok canım merak etmeyin. Ya ben kararında içerim. Bana dokunmaz zaten içki.
Haydi be. İşte senin bir tanesi.
Bak şimdi. Okşan Hanım'la dışarı çıkarken benim yanımda olmanı istiyorum uşağım.
Hayda, niye ki İsmail Bey?
Uşağım benim hanım yakalarsa beni öldürür de.
Ben ne yapacağım ya?
Bak uşağım, benim hanım beni yakalarsa Okşan Hanım'la beraber diyeceğim ki bu Tolga uşağımın sevgilisidir. Benimle hiçbir alakası yoktur da.
He. Okey, anlaştık, ne yapalım? Ama kredi bak.
Aferin uşağım. Sen bu kredi işini olmuş bil. Tamam mı? Neyse ben gideyim de şu dosyalara bakayım. Bugün çok dosya işim vardır da.
Nerede bu Zero? Arabayı aldı, kayıplara karıştı.
Ay ne alakası var canım? Ben biraz önce konuştum Gönül'le, yoldalar, geliyorlar.
Baktım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba Haluk.
Merhaba.
Ne haber canım?
Gümbürden çocuğu bir güzel patakladım Haluk amca.
Aferin sana, çak. Çak. İşte böyle olacaksın. Pısırık olmayacaksın. Benim gibi taş fırın olacaksın.
Nasıl Meltem? Çok gergin mi Haluk?
Meltem keşke biz gelmeden bir çıtlatsaydın.
Konu neydi Meltem Hanım? Tuna Haluk'un arabasını çarptı.
Ama niye?
Ne piçilleşiyorsunuz orada ya?
Geliyoruz geliyoruz Haluk. Oraya geçeceğiz.
Merhaba Haluk.
Merhaba.
Nasıl Haluk?
Sağ ol. Çocuğu dövmüş.
Sen de buna seviniyorsun.
Yani üzülmüyorum diyelim. Dayak yemesinden iyidir.
Orçuncuğum sen biraz Duygu ablanın odasına gidip bilgisayar oyunu falan oynar mısın?
Evet Orçuncuğum. Küçükler büyüklerin muhabbetlerine katılmazlar. Özellikle bundan sonraki muhabbet duymazsan çok iyi olur. Hadi bakalım yürü.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Benim satışlar iyi mi?
İyi, iyi, çok iyi. <laughs> O kadar çok satış var ki karı karı düşünüp duruyoruz. Paraları nereye koyam diye. <laughs> Senin çantanda yer var mı oraya koysan?
Yenge, kısa tam yoktu, dalgamı tutur benden bu.
Ne diyorsun sen Gülfidan? Boş boş oturup duruyoruz, görmüyor musun? Böyle giderse biz var ya topu dikeriz.
Bu kadar karamsar olmayın canım. Daha son silahımızı kullanmadık.
Doğru. Silahımızı kullanmadık. Milletin kafasına silah dayayıp zorlu satarız mala. Tövbe tövbe.